Araba tekerde dört yüz yirmi beygire geldi. Motor gücü olarak dört yüz yetmişlerde falan. Dedim ki usta yok, ben dedim istediğim seviye bu değil. Biraz daha yukarı çıkartacağız bunu. Ne yapalım dedim. Dedi o zaman dedi camshaft değiştireceğiz. Camshaft step bir yapalım dedi. Ondan sonra dedi çok daha responsive, böyle yani böyle tepkiyi iyi veren, altlarda tepki veren ama güvenilir. Yani yarı yolda bırakmayacak bir tuningle bu işi kapatalım dedi. Yüksek boostlara çıkmadan. Bence bir nokta ikiye çıkalım maksimum dedi. Yukarılara çıkmayalım dedi. Dedim tamam. Bana dedim bozulmayacak bir tuning yap. Yani ben, beni dedim zırt pırt uğraştırmayacak bir şey yap. Bana dedim sağlam bir şey lazım. Bak ben dedim <laughs> yuvadan uçuracağım bu kuşu. Bana dedim ona göre güzel bir şey yap. Ne yaptık? H K Step bir yazarsanız görün orada. iki yüz elli altı derecelik camshaft'ta taktık. Üst tarafı değiştirdik. Birkaç fotoğrafım var herhalde diye düşünüyorum. Onu değiştirdik. Ne olmuş oldu? Arabayı tekrar tuning yaptık. Ve sport katalizör söyledik. Sport katalizör de içeride. Sport katalizörü sipariş verdik ama H K S dedi ki bize üç ay sonra gönderirim size. O da dedi ki Yasui-san benim elimde var sport katalizör. Sport katalizörü takalım. Tuning öyle yapalım. Sonra dedi eski katalizörünü takarız. Sen dedi üç ay sonra gelince takarsın katalizörü. Tamam mı? Tamam. Ne zaman konuştuk bunu? Geçen sene Haziran'da. Bugün Mayıs'ın son günü. Bugün otuz bir Mayıs. Haziran oluyor yarın. Tam bir sene olmuş biz bunları konuşalım. Neyse tamam dedim ustam öyle yapalım. Biliyorsunuz araba Osaka'daydı o zaman. Ben Tokyo'daydım. Uzağım. Zırt pırt gidip o yüzden videosunu ıvırını zıvırını çekmedim. Neyse ondan sonra arabayı dört yüz yirmi beygirden tekerde dört yüz yetmiş dört beygire getirdik. Şimdi tekerdeki dört yüz yetmiş dört beygir beş yüz otuz beş beygir motorda yapıyormuş. Bu bir nokta iki boost'ta. Sırf motorun gücünü ölçmek için dedi bir nokta beş boost'ta deneyeceğim dedi beygirini arabanın. Ama dedi bir nokta ikiye set yapacağım en sonunda dedi. Low boost bir olacak. Orta boost yani A bir, B üç şekilde set ediliyor, ayarlanıyor. B bir nokta bir, C de bir nokta iki. Bizim Maviş'te nasıldı? Low boost bir nokta iki, orta bir nokta dört, yüksekte bir nokta altı boost'taydı. Şimdi onun motoru kaldırıyor çünkü Tomei Forged Pistons falan vardı onun içinde. <laughs> O başkaydı. Hani bunun motoru özel bir motor olmasaydı aynısını yaptıracaktım. Aynısını. Hiç şaşmaz. Aynısını yaptıracaktım. Ama bu motor çok özel bir motor arkadaşlar. Ve beş yüz beygir her türlü yeter insana. Şimdi altı yüzünü tattık zaten. Ama şuna geleceğim. Bakın. bir nokta beş boost'ta denedi motoru. Dyno'ya çıkarttı. E, köpek gibi koşturdu affedersiniz. Araba tekerde beş yüz on dokuz nokta üç çıktı araba bir nokta beş boost'ta. Bak Maviş iki nokta sekiz V-Cam'le ikisi de yazın yapılıyor. Bak, ikisi de Haziran ayında yapıldı. Bu da Haziran. Bak şu kağıt da Haziran'da yapıp. Bu da Haziran'da yapıp. Bunun kenarında tarih yazıyor mu?
Tarih yazdım mı lan? Yazmış. Ha, bu Temmuz'da yapılmış. Temmuz'un on ikisi. Bak bu Temmuz'un on ikisinde yapılmış. Birinci setup'ı ne zaman yapmış? Birinci setup'ta on beş gün öncesi yapılmıştı. Bak tekrar söylüyorum. iki nokta altı motor ve iki yüz elli altılık step bir camshaft'la bu bir nokta beş boost'ta tekerde beş yüz on dokuz nokta üç beygir veriyor. Maviş iki nokta sekizlik motorla bir nokta altı boost'ta tekerde, motorda demiyorum tekerde. Bizim, e, Maviş motorda altı yüz on bir beygir de tekerde beş yüz otuz bir nokta seksen üç beygir. Şimdi tekerde aralarında beş yüz on dokuz nokta üç, beş yüz otuz bir nokta seksen üç. on iki beygir var ikisinin arasında. Ama, ama şimdi güç, güçte çok yakınlar birbirlerine tekerde. Dolayısıyla bunun motor gücü şu an, yani motorun güç kapasitesi diyelim. Çünkü şu an ona ayarlı değil. Şu an bir nokta iki boost ayarlı, bir nokta beş boost'ta değil. beş yüz seksen altı beygir yapıyor motorda. bir nokta beş boost'ta. Ama biz ne dedik? Güvenli, uzun ömürlü, keyifli sürüşlü bir tuning yaptırdık. bir nokta iki boost bas basabildiğin kadar sıkıntısı yok. Oil cooler'ımız vesairemiz hepsi var. bir nokta iki boost'ta da bize verdiği beygir. Şu da ara boost denemiş. Bunun boost değerini yazmamış. dört yüz doksan iki tekerde vermiş burada ama bunu hangi boost'ta denedin acaba? Bir sürü değer yazıyor. Boost yazmıyor ya. Neyse yazmamış. Aa, acaba en son bunu mu ya? Aa, bu ikinci setup. Pardon ya. Bak birinci setup'taymış o diğeri. İkinci setup'ta arkadaşlar araba tekerde, yani şu an dört yüz doksan iki nokta sekiz beygirdeymiş. Şurada yazmıyor, yazsaydı e, çok emin olacaktım, net olacaktım ama. Ha, maksimum torka odaklanmış burada. Tamam tamam. Tamam, dört yüz doksan iki beygir, beygirlik değil. Bu tork curve'ü için olan grafik. Maksimum torku da arkadaşlar beş yüz altmış iki çıkmış. Kaç R P M'de veriyor beş yüz altmış ikiyi? Şimdi buradan R P M R P M gitmiş arkadaşlar. Şurada bir tablo var. Bu tabloda şunu gösteriyor. Hangi R P M'de kaç Newton metre tork ve kaç kilowatt ve kaç P S T onu gösteriyor. Ve araba kaç kilometre hızdaydı onu gösteriyor. Şurada altı bin yüz devirde beş yüz altmış bir nokta yedi torka ulaşmış. E, maksimum güce de, güç burası. Şurada yedi bin yüz devirde ulaşmış. yedi bin yüz devirde maksimum güç, altı bin yüz elli devirde de maksimum torka ulaşmış. Yani tekerde maksimum güç beş yüz on dokuz nokta üç, bir nokta beş boost'ta. Torku da beş yüz altmış iki nokta yedi maksimum tork, beş yüz on dokuz maksimum beygir. Peki bizim şu anki ayarlarımız da nasıl? Şu anki güvenli setup'ında beş yüz on dört maksimum tork ve tekerde dört yüz yetmiş dört beygir. Mavi beş yüz otuz bir beygirde tekerde. Bu da motorda beş yüz otuz beş beygir motor gücü varmış arabanın şu an bir nokta iki boost'ta. Yani şu an arabayı beş yüz otuz beş beygirde kullanıyoruz. Hani fabrikadan çıkarken nasıl veri veriyorlar, motorun verisini veriyorlar. Motoru ayrı test ediyorlar çünkü onlar. Dyno'ya sokmuyorlar. Motorun gücünü ölçüyorlar ve size verilen katalogda o yazıyor. Arabanızda yüz yirmi beygir yazıyorsa çıkartın dyno'ya bir ölçün bakalım yüzü geçecek mi? Yani onun gibi. Anlatabiliyor muyum? Tekere gelen güç bir sürü transfer loss vesaire vesaire onlarla beraber değişir. Şimdi motorla alakalı böyle arkadaşlar. Bir de şöyle sizlere dışarıdan görünen birkaç bir şey bahsedeyim. Mesela şurada görüyorsunuz S R D yazıyor. S R D'nin fuel line'ları vesairesi hepsi değişti. S R D Racing bunlar. Kaliteli. Burayı R otuz dörtte bizim Nismo diye değiştirmiştik mavişte. Bunu da zaten böyle geldi. Bundaki en kolaylık, en güzel şey arkadaşlar yağ filtresi burada. Motordan yağ hortumları buraya geliyor. Bu Greggs'in Gredi'den aracın motor yağ filtresi çok rahat değişsin diye böyle aşağılarda uğraşma diye buradan olduğunuz yerden değiştiriyorsunuz yağı. O güzel. Ve şu tarafta zaten o yağ intercooler'ı, yağ intercooler dedim ya, yağ cooler, <laughs> yağ radyatörü var. Bunlar da çuf çuflar Gredi'den, turbolarımızda bahsettik zaten. Motorumuzda da gördüğünüz gibi Nismo'nun kendi motoru seksen yedinci motor. Büyük strut tower'ımız Kansai Service'ten. Evet arkadaşlar bunlar falan gayet iyi durumda. Buralar iyi durumda. Şuralar iyi durumda. Bunlarda bir sıkıntımız yok. Şu intercooler'ın üstündeki cooling panelde Global Auto'da. Evet, bataryamız bitti. Değiştirdik geldik. Neden bahsediyorduk? Motoru iyi güzel yaptık da e, motordan önce de arabanın altını yaptık arkadaşlar. Arabanın altını anlatmıştım zaten. Ivırını zıvırını her şeyini değiştirdik. Sonra dedim ki şu plastik ön şeyi çıkaralım da lipi dedim senden bir karbon alalım. <laughs> Yasu'ya söyledim. Yasu'yu sana. Dedi eyvallah. O zaman sana indirimli vereyim dedi. Maliyetine vereyim dedi. Yine kar yapmıştır da yine yani bin yedi yüzlük şeyi bine verdi işte. Gayet iyi de bir fiyata verdi sağ olsun. Çok da yakışıyor ön tarafa. Bu kadar karbon olan araçta oranın plastik olması çok mantıklı değildi. Onu da komple karbon yaptık.
Hollanda'da bunun sürtmemesi lazım yere arkadaşlar ve Hollanda'da yüksek kasisler var. Garaja giriş de kas yüksek burada. Mahalle girişleri de yüksek, hep yüksek. O yüzden şu an araç bir tık yüksekti ama bunu biraz daha indireceğiz. Ondan sonra arkadaşlar stance olayını hiç sevmem. Ama stance part'tan Air Cup alacağız. Mecburen Air Cup. Çünkü arabayı biraz daha basık basık derken yani şu aklıma Allah'ım basık deyince ayakları böyle açılmış arabalar geliyor aklıma. Bacakları böyle çapraz çapraz. Onlardan <laughs> değil. Normal Öhlins coilover'larını kullanarak üzerlerine onun kap yerleştiriliyor. Off durumunda, yani kapalı durumunda normal coilover'ın neyse onu kullanıyorsun. Yani normal duruyor araba. Virajlara girişi ıvırı zıvırı değişmiyor. Ama yüksek bir yere geleceği zaman basınca onu o kap şişmiş oluyor. Yani Öhlins'in üzerine bir ek geliyor gibi oluyor. İşini hallediyorsun. Yani yukarıya çıkıyorsun, aşağı iniyorsun, ne yapıyorsan. Onunla hızlı gidilmemesi gerekiyor zaten. E, o şekilde sürülmemesi gerekiyor. Sadece bir yerden inerken bir yere çıkarken altı vurmasın diye. İşte dört tane o kaptan söyleyeceğiz. Ama öncelikle şu nut'la tekerlekleri bir çıkartalım. Öhlins'in o birkaç ölçeceğimiz yeri var. Genişliği, kafası, rodları vesaire. Onları bir ölçeceğiz. Ondan sonra öbüründen sipariş edeceğiz. Büyük ihtimal Japfest'ten sonra bir ara yazın takarız. Çünkü önemli. Bu şekilde de leylek gibi oluyor. Arkalar şu an basık, önler biraz yüksek. Arka tekerlekleri değiştiremediğimiz için, arkalar basık derken yani arkalar oynanmamış durumda, eski durumunda. Önler de kalkık olunca arka iyice basık duruyor. Halbuki önleri de indirsen eşit duracak. Neyse, o durum öyle. Onu öyle halledeceğiz. Şimdi bakın burada ne var. Ne olabilir bu? <laughs> G T üç Cold Start'ta o kadar ses çıkarıyor ki büyük ihtimalle izlemişsinizdir. G T üç egzoz videosunu izlemediyseniz muhakkak izleyin. Cold Start'ta çok fazla ses çıkardığı için şu susturucu uçları söyledim. Bu normal böyle içerisi görünüyor mu bilmiyorum oradan. Katalizör gibi aynı. Şöyle. İçerisi katalizör gibi. Bugün taktım, denedim, çalıştırdım arabayı. O kadar çok sesi çıkmıyor. İlk otuz saniye için zaten bunlar. Daha sonra sökeceğim. Yani çalıştıracağım arabayı. Dışarıya çıkınca çekeceğim, çıkacak. Zaten tam buna göre de bir giriş bulamadım. Şuraya kadar girebiliyor ancak. Tam yarısına kadar giriyor ama ona yetiyor. Biraz sıkışarak girdiği için kendini atmıyor dışarıya. Dolayısıyla vidasını vidasını hiç kullanmıyoruz. Tak çıkart gibisinden bir şey olmuş oldu. İyi oldu. Geçici çözüm böyle. Sadece çalıştırırken şunları takacağız. Evet arkadaşlar. Hani arabanın üzerindeki parçalardan devam edecek olursak Mines Mirror'lar var. Onlar önemli. Bayağı önemli bir parça. Hele bu Avrupa'da İçerisi komple gerçek karbondan yapılmış. Yani karbon görünümlü ya da karbon kaplama değil.
Full karbon zımbırtıları var. Ama şunu söyleyeyim. Çok gerçekçi olarak söylüyorum. Keşke o içindeki plastik parçaları plastik olarak kalsaydı. Çünkü ben o görünümü daha çok seviyorum karbondan. Böyle çok hoşuma gitmiyor açıkçası içerisi ama yapacak da bir şey yok şimdi. Karbona da hayır diyecek halimiz yok ama hani öbür türlüsü daha iyi olabilirdi. Adam aynasına kadar karbon yapmış. Şimdilik bir sıkıntısı yok arabanın. Dediğim gibi ön tarafı da boyadık mı? Ondan sonra P P F kapladık mı? Tamamdır. Arabanın işi tamamdır. Bu katalizörü değiştireceğim. Süspansiyonları ölçerken ve indirirken o katalizör de sıfır katalizör yanımızda. Birkaç önceki videoda görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Ee, o katalizörü de taktık mı tamamdır. Arabanın işi bu kadar arkadaşlar. Bir oturup G T R'le muhabbet edelim dedim. Gel G T R olunca ya hacı ne olursa olsun. Şimdi Porsche çok iyi, tamam mı? Bu tartışmaya girmek istemiyorum ama size kestirmeden şunu söyleyeyim. Bak çok kestirme söyleyeceğim. Hiç lafı uzatmayacağım açıklamasız. Bu her türlü daha iyi. <laughs> Net. Bak arabanın amacı nedir? Sürüşse, sürüş zevki ise, stabilite ise, hızsa, ıvır zıvırsa bu çok iyi. Ama bunun verdiği keyfi de bu hiç veremiyor. E bu, bu çok keyifli de araba. Ama bu başka. Ya bak şuradan pay biç. Moralim yerine geliyor, anlatabiliyor muyum? Bak Porsche geldi. Ne zamandır geldi? Niye böyle oturup video çekmedik? Niye? Çok keyifli bir araba, insanın keyfini de yerine getiriyor. O yüzden maddi değerine bakmaksızın e, bu her türlü daha iyi geliyor. Maddi değeri demişken sizden çok soru geliyor bu araba abi şu an kaç para diye. Şimdi bir şeyin değerini belirlemek için o şeyden markette, piyasada yani çok fazla olması lazım ki ortalama değerini alabilesin. Şimdi bundan yok. Amerika'da satıldı iki tane Midnight Purple geçen yaz. Bak geçen yazdan bu yaza iki katına fırladı her şey de. R otuz dörtlerde de aynı şekilde. Ya bir müşterim seksen bin eurom var, bana en çürüğünden motoru bozuk, altı çürük, delik deşik bir tane dedi R otuz dört bul dedi. Bulamadık. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Öyle bir dünya yok. R otuz dörtlerde öyle bir şey yok. E şimdi bunu az çok biliyoruz yani. Bu arabaya gelen teklifler Avustralya'dan daha çok teklif geldi. Şu an çoktandır YouTube'da yok bu araba. Yani ben şu an konuşurken hele daha Hollanda'ya geldi diye videosu bile yok. Şu an ben konuşurken. Dolayısıyla şu an piyasa sessiz sakin. Teklif gelmiyor. Gelmesin de zaten. Satmıyorum şu an. Şu an satılık değil. Hani çok saçma absürt bir teklif gelirse satarım. Birkaç tane farklı R otuz dört alırım. Bak net. Net söylüyorum. Artününü bulurum bunun. Bir şekilde bulurum, alırım.
Bir tane sol direksiyonlusunu bulurum alırım. Zaten bir arkadaş da var. Hani bulurum alırım. Hani bunu satarsam gene R otuz dört alırım illaki ama satmıyorum. Satılık değil. Satılık diye piyasaya koysam bak abartmıyorum size. yedi yüze koysam gider. Net söylüyorum. Çünkü senin için bu araba yüz bile yapmıyor olabilir. Eski Nissan. Evet, eski Nissan, katılıyorum. Eski Nissan ama kendi bir camiası var R otuz dördün ve sosyal medyayı ciddi kullanan bir camia. Sen bunu istersen fan base'de, istersen gerçek kullanıcılarda. Gerçek kullanıcılar olamaz. Zaten bütün Skyline G T R'ları toplasan yüz yirmi bini geçmiyor. kırk, kırk bir kırk iki bin tane R otuz iki var. on altı on yedi bin tane R otuz üç G T R var. Bundan da on bir bin beş yüz yetmiş altı tane var. <laughs> Yani R otuz dört olarak var. Midnight Purple olarak iki yüz seksen iki tane var V-Spec olarak. Midnight Purple iki artı üç olarak toplasam yedi yüz tane var. Şimdi Midnight Purple iki, Midnight Purple üç de öyle. Limited ve kurayla verilmiş araba. Zamanında kurayla insanlara dağıtılmış araba bu. Yani verilmiş, dağıtılmış derken bir daha. <laughs> Zamanında kurayla verilmiş ve zamanında V-Spec iki ile aynı değerde satılmış bir araba. Renginden dolayı. Yani fabrikadan çıkarken zaten değerli bir şey biçilmiş buna. Özel special color diye. Hakikaten özel color. Özel bir renk yani. Midnight Purple üç göze çok daha güzel gelse de gerçekte canlıda bu arabanın rengi bir başka. Onu söyleyeyim. Çünkü çok fazla renk değiştirebiliyor. Yani yeşilden mora, mordan böyle maviye, laciverte, bazen siyaha çok acayip değişiyor. Ama genel olarak koyu bir mor. Batlıcan moru, batlıcan, bolcan, badılcan, <laughs> artık siz patlıcan hangini diyorsanız. Biraz ondan bak şuradan dikine baktığınız zaman ben şu an şurayı sadece yeşil görüyorum arkadaşlar. Şöyle bakınca morlaşıyor. <laughs> Böyle değişik bir şey. İşte bu zamanında Nissan tarafından bile değerli görülüp o şekilde verilmiş bir araba. Supra'lar zamanında sıfır iken aynı yaş Supra üç milyon yedi yüz bin yene verilirken bu araba altı milyon yüz bin yene veriliyor. Bak zamanındaki değer farkı da çok fazla. Supra'lar sonradan çok değerlendi. Yani hani Toyota satarken onu o deli bir araba yaptık alın bakın falan diye satmadı zaten. Çok da var Supra'lardan. Hani insanlar sonradan ulan iki J Z ne kadar da güçlüymüş, yükle yükle ölmüyor dedikçe dedikçe böyle tuning'de çok daha önemli yerlere gelince değeri arttı. Toyota bile o değeri vermedi ona. Çünkü teknoloji yok. Bak Supra'da teknoloji yok araba olarak. Motoru çok güzel.
Bütün her şey, bütün teknoloji burada. Arka tarafta bir şey yok ki. <laughs> Düz dingil. Bir şeyler yok. Arka taraf, arka taraf bomboş. Şaft gidiyor arkaya, o kadar. Teknoloji teknoloji hiçbir şey yok. Bunun yok dört four wheel steering'miş. Arkaların bilmem ne açısıymış. Bundaki teknoloji, M F D teknoloji doksan dokuzda. Top Gear'ın videolarını izlediniz mi bilmiyorum yani doksan dokuz yılında Ferrari'de, Lamborghini'de olmayan teknoloji var bunda. O M F D'ler, egzoz sıcaklığı, intercooler sıcaklığı, intake sıcaklığı, ne bileyim oil pressure, boost pressure, throttle percentage yüzdesi, bilmem nesi. Bunlar olmayan şeyler. Dolayısıyla bu tarz zamanında önemli olarak çıkmış arabalar zaman sonra daha da değerleniyor. Daha da değerleniyor. Ben ilk müşterilerime söylediğim zaman otuz beş kırk bin euroydu araba. Benim o zaman çok param yoktu, alamadım. Dedim ki alın, bakın bunlardan alın, yatırım yapın. Alın alın. Alamadı <laughs> müşterilerime buradan. <laughs> Bir müşterim R otuz üç G T R aldı. Sonra ya dokunacaktı, edecekti falan filan. Dokunamadı. İki sene yattı kenarda, sonra sattı. iki katına sattı. Hiç dokunmadan. Hiç. Yıl, sene, geçen <laughs> sene değil. Çok daha öncesi. Evet arkadaşlar, bu arabanın da hikayesi böyle. Şu kaputtan yok. Sıraya girmeniz lazım. Nismo'da şu an çok uzun sıra var. Sırayı size iki üç sene sonrasına veriyor. Kaputta sıraya girerseniz. Çift layer karbon, altı üstü de karbon. İki layer'ın arasında şuradan o hani insanlar diyor ya nasıl oluyor da yağmur içine girmiyor. Birinci layer'a yağmur giriyor. Onun üzerinde delikler var. Sonra o deliklerden ikinci layer'ın üzerine düşüyor yağmur. Oradan bak şurada yağmur çıkış kanalları var. Oradan buradan vurup dışarıya çıkıyor yağmur. Yani içine motora falan su girmiyor yani hiçbir türlü. Ama oraya bakınca görünüyor motor. Dizayn güzel yapılmış. On numara. Öyle arkadaşlar. Çok derine girmeyeceğim dedim. Bununla bunu kıyaslayalım dedik ama. <laughs> Şunu söyleyeyim. Geçen hem bir seyircim hem de bu arabanın temizliğini yapacak olan arkadaşla tanıştık. G T üçe bindi kendisi. Şok oldu. Ben G T üçü böyle bilmiyordum dedi. <laughs> Bilmiyormuş G T üçü. Tanışmış oldu. Her taraftan tutturur yani adamı böyle. <laughs> Viraj dönüşü var. Sonra soruyor dört çeker mi abi bu araba diye. <laughs> Dört çeker. Değil. Öyle bir yol tutuşu var işte G T üç'ün de. Yani bak bu mühendislik harikası. Bu günümüzün mühendislik harikası. Bu beş senelik bir araba. Bunun iki bin yirmi ikisi muazzam zaten. Çok güzel. Çok çok iyi. Ama bu da işte zamanının mühendislik harikasıydı. Ve yok artık. Evet. O yüzden çok değerli. Yani şunu satsan şu an bundan beş tane rahat alır. Abartmıyorum bak. Matematik yapalım. dört tane alır. Ama kaça sattığına bağlı. Satmıyor ki. Neyse arkadaşlar. Evet. Faslı komşum var.
Kur'an açtı arabanın içinde. Gidecek mi acaba bir yere? Yok, telefondan otomatik çalıyormuş, şimdi çıkar. Evet. Neydi konumuz? Bu ikisi. Derinlere girmeyeceğiz dedik. Biraz derinlere girdik ama şunu size net söyleyeyim. Porsche'ye girmek kolay olabilir ama çıkmak çok zor. Yani Porsche'ye bir kere bulaşınca o olay değişik. Bak onu söyleyeyim. Onu söyleyeyim. Hani G T üçten giriş yaptık Porsche'ye ama Porsche bir enteresan arkadaşlar. Porsche çok enteresan. Porsche günümüzde bu motor sporlarının, yani arabalar şeyinde çok enteresan bir yerinde ve değerini çok iyi kollayan, çok iyi tutan bir model G T üç. Yani Turbo S'ler o kadar değil. Turbo S'lerden bulabilirsin. Hem daha fazla yapılıyor hem daha fazla piyasada var. Ama G T üç öyle değil. Yani G T üç, G T üç, ben hep G T üç diyorum. G T üç o kadar iyi ki direkt al, piste çık, yirmi otuz tur yap, geri çık. Hiçbir şey demez. Aynen yoluna devam eder. Öyle yapılmış araba. Geçen işte Münih'ten Amsterdam'a on dakika molayla geldim. Benzin aldım bir kere. O kadar. on dakika molaya hiç başka durmadım. Ve otobanda sıkıştırabildiğim kadar sıkıştırdım arabayı arkadaşlar. Arabanın yağ sıcaklığı, bak motor yağ sıcaklığı doksan dördün üstüne çıkmadı. Su sıcaklığı seksen sekizin üstüne çıkmadı. <laughs> Ya. Hani hızlı giderken zaten çabuk soğur diyorsun da yani başka arabaları sıkıştırınca öyle olmuyor ama. <laughs> Yüksek devirlerde arkadaş dokuz bin devir çeviriyor. Neyse. E, ikisini çok farklı arabalar. Bu turbo zaten dört çeker. Bu atmosferik, arkadan işte arkadan motorlu. Bunların ortak hiçbir şeyi yok arkadaşlar. O yüzden bununla bu karşılaştırılmaz. Muz mu güzel, üzüm mü güzel? Allah Allah, hangisini seviyorsan o güzel. Armut mu daha iyi, elma mı daha iyi? <laughs> Aynı şey değil ki. Farklı şeyler. Yani benzerlikleri yok. Tek benzerlikleri iki kapı olması. Bu kadar. Bir de şans olacak ya. Şu an ikisinin tekerdeki beygir gücü aynı. Ve ikisinin torkları da aynı. <laughs> Neredeyse aynı yani. Bu beş yüz elli beş küsür. Bu da beş yüz altmış iki falan. Hani bu beygiri de üç dört fazla. Tekerdeki torku da üç dört fazla yani, o kadar. Hani kağıt üzerinde öyle yani. Tabii bu manuel. Yan yana böyle bir kalkış yapsan bu her türlü geçer. P D K var bunda. Vites değiştirme kaybı falan yok. Bunda vites değiştirme kaybı, debriyaj zamanlama, ıvır zıvır. Bu her türlü geride kalır. Ama bu arkadaş <laughs> bu arkadaş uçar gider. Viraja giriş falan hangisi daha iyi dersen, tabii şunu şu an setup yapmadık bunu. Süspansiyonları setup yaptıktan sonra ona karar verebiliriz. Şu an kötü değil. Şu an iyi ama çok daha düzgün ayarlanması lazım süspansiyonların. O yüzden bir şey diyemem. Ama bu arkadaş fena giriyor viraja. Çok fena dalıyor. Yani iyi giriyor. Onu diyeyim. Öyle. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Ağzım ağrıdı, ağzım. Neyse böyle muhabbet edelim dedik. Biraz muhabbet etmiş olduk. Güzel oldu. Arabayla muhabbet ediyormuşum gibi oldu bana da. İyi oldu. Hani geldiğinden beri ilgilenemedim. Belki daralır marılır.
Darılmasın. Şu kağıtlarımızın hepsini koyalım. He, bu arada <laughs> he, bu arada <laughs> iyi ki kapattık. Orijinal fabrikadan verilen Nissan kitabıyla orijinal Skyline kitabı burada var. Bir de bende bir arkadaşımın verdiği e, R otuz dört G T R kataloğu da var. Optional partlarıyla birlikte gösteren bir katalog. Aracın bütün yapılan ıvırı zıvırı faturaları hepsi bunlar burada var. Bana ne kadara geldi araba? Ama ne yapacaksınız ya? Sizden para mı istedik? <laughs> Ne yapacaksınız? Ortak mıyız? Değiliz. O yüzden boş ver. Ne kadar gelse geldi. Pahalı. O arabaya o kadar para verilir mi diyenler sonradan ben satınca yaptığım kâra vay anasını ne kâr yapıyor. <laughs> Bitmezsiniz. O yüzden şey yapmaya gerek yok o tarz insanlar. Sana demiyorum canım. Sen üzerine alınma. Canımızı sıkan birkaç şey var arabada. Ya birkaç değil, çok az. O üzerindeki önünde yırtık var mesela. O yüzden şu parçayı komple değiştireceğim. Çünkü bu plastiği ayrı satmıyorlar. Küçücük bir yırtık orada canımı sıkıyor. Kapı moldingleri vesairesi ıvır zıvırı hepsi altı Haziran'da gelecek. Onları ben değiştireceğim sonra kendim. Birazcık yüz yüz on civarına çıkınca kapılar çerçevesiz ya bunda. Cam böyle direkt geliyor. Hani bundaki gibi de yukarı girme böyle teknolojisi yok. Bunda cam çerçevesiz ama yukarı bir giriyor. Hiç öyle bir şey yok. Bunda direkt cam görünüyor zaten. Cam plastiğe yaslanıyor böyle. Hani içerilere girme falan yok. Eski teknoloji sonuçta. Nissan o zamanlar öyle karar vermiş, öyle yapmış. Evet arkadaşlar, benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sonraki videoda görüşürüz. Şu tişörtten de bahsedeyim. Tişörtü yaptım. Birkaç tane yaptırdım. Baskı kalitesini deniyorum bir yerin. Bir baskı çok güzel, bir baskı kötü. Bir baskı çok güzel, bir baskı kötü. on tane farklı tişört denedim. Bir baskıyı hem siyah hem beyaza falan bastırdım. Farklı farklı şekillerde. Hem güzel hem kötü. Hem güzel hem kötü. O yüzden bilemiyorum yani. Merchandise yapılacak bir tişört değil gibi duruyor. Ve bayağıdır birkaç yıkamadır da kullanıyorum. Bu kötü olan arkadaşlar. Bunun baskısı kötü diye söylediğim baskılardan. beş kere falan yıkandı. Bir dökülme yok. Baskısı kötü gibi duruyor ama kendisi sökülmüyor. Böyle ben en az bir on yıkama falan kullanayım. Ona göre bakacağız ama arkadaşlar şimdi ben bunu yapsam burada euro. Euro bazında olacak bu. Çünkü bunun maliyeti belli şeyleri var ya biliyorsunuz. Euro bazında ben bunu çok ucuza satsam, yani yirmi euroya satsam, baskısı, maliyeti, shipping'i vesaire. yirmi euro zaten hani sıfır kar gibi bir şey olmuş oluyor. Öyle satsam üç yüz elli lira yapıyor yani. üç yüz elli lira nasıl alsın insanlar? Değil mi? Küfür gibi geliyor. Size katılıyorum. O yüzden, e, çok da öyle tişörtler mişörtler uğraşasım yok. Vakit kaybı gibi geliyor çünkü. <laughs> Bizim bu atlet de dışarı çıkmış. Allah'ım beni yiyecek. Neyse hadi görüşürüz.